Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalına ve yepyeni bir anlatıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle K P S S sınavına girecek olan arkadaşlarımızın çok işine yarayacak bir uygulamadan sizlere bahsedeceğiz, tanıtacağız. Ee, anlatıma geçmeden önce videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Geçelim anlatıma.
Eze Audio Kat. Sayfa iki. K P S S soru çöz.
Uygulama bu arkadaşlar, tıklıyorum.
K P S S soru çöz. Güncel bilgiler. Düğme.
Evet, önce ana sayfamızda neler var kısaca bir bakalım.
Güncel bilgiler. Düğme. Tarih çıkmış sorular. Düğme. Coğrafya çıkmış sorular. Vatandaşlık. Düğme. Türkçe çıkmış sorular iki bin yirmi bir. Dü ayarlar. Düğme. Ayarlar. Düğme.
Gibi seçenekler var. Ayarlarda üç tane seçenek, e, size göstereceğim. Hemen onları bir inceleyelim.
Melih. İç edit isim. Düğme. Oluştur. Geri. Dü Melih. İç edit isim. Düğme. Oluştur.
Burası normalde demin Melih dediği yer boş gelir arkadaşlar. Uygulamayı ilk kurduğunuzda. İsterseniz buraya tıklayıp, e, isminizi yazabilirsiniz. Yani buraya tıkladığınızda bir metin alanı açılır. Oradan isminizi yazıp kaydet dediğiniz zaman da isminiz burada gözükür. Tema seçenekleri var bundan sonra. Orayı hızlı geçeceğim çünkü görsellik gerektiriyor orası.
Kara, A, I, T, D, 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 yazı, yüzde elli, yazı boyutu.
Yazı boyutu. Bu birazcık az görenlere hitap edebilecek bir ayardır.
yüzde elli, ayarlanabilir.
Evet, buradan bir parmakla aşağı yukarı, e, bunu ayarlayabilirsiniz.
Cevap sesleri.
Cevap, sorulara cevap verirken doğru, e, doğru cevap verdiğinizde, yanlış cevap verdiğinizde eğer ki ses çıksın istemiyorsanız
Ses.
Geri. Düğme. Cevap sesleri. Ses açık. Düğme.
Bu seçeneği buraya tıklayıp kapalı yapmanız gerekir. Evet, ayarlar böyle. Geri diyorum.
Geri. Düğme. Güncel bilgiler. Düğme. Türkçe çıkmış sorular iki bin yirmi bir. Düğme.
Türkçe ile ilgili şöyle bir açıklamam olacak arkadaşlar. Birinci sorudan sonra sonraki soru dediğimizde ikinci soruya geçemiyoruz. Ee, onda sıkıntı var. Çünkü e, hani oraya tıkladığımızda bir reklam geliyor. Bitti deyip çıksak bile birinci sorunun ekranından sonraki soru dediğimizde aynı reklam yine karşımıza geliyor. Yani diğer sorularını göremiyoruz. Ama diğer e, tarihin, vatandaşlığın, genel kültürün e, şeylerinde böyle bir şey yok. Onlarda geçebiliyoruz sonraki soruya.
Vatandaşlık. Düğme.
Bakın şimdi bir fark göstereceğim size. Vatandaşlık, hatta
Coğrafya çıkmış sorular.
coğrafya diyelim.
Coğrafi konum. Düğme.
Bakın.
Geri. Düğme. Tarih çıkmış sorular. Başlık.
Buna takılmayın. O böyle genel bir başlık atmışlar ama o dert değil. Bizim işimiz asıl bundan sonra da.
Coğrafi konum. Düğme. Yer şekilleri. Düğme. İklim. Düğme. Bitki örtüsü. Düğme. Doğal afetler. Düğme.
Yani burada coğrafya ile ilgili konular var. Hangi konunun üstüne tıklarsanız o konuyla ilgili e, testini çözebilirsiniz.
Geri. Düğme. Geri. Güncel bilgiler. Düğme.
Güncel bilgiler diyelim.
Güncel bilgiler bir. Düğme.
Burada ise fark şu. Bakın.
Güncel bilgiler. Başlık. Güncel bilgiler bir. Düğme. Güncel bilgiler iki. Güncel bilgiler üç. Güncel bilgiler dört. Güncel bilgiler beş. Güncel bilgiler altı. Güncel bilgiler yedi. Düğme.
Yani diğerlerinde konu isimleriyle giderken burada e, bir, iki, üç hani diye e, test e, numarasına göre gidiyor. yedi tane test var e, güncel bilgilerle ilgili.
Güncel, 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 güncel bilgiler iki. Düğme. Güncel bilgiler bir.
Mesela güncel bilgiler bir diyelim.
Düğme.
Bakın.
bir. Düğme. Uyarı. K P S S güncel bilgiler deneme bir. K P S S güncel bilgiler deneme bir.
Şimdi burada e, bir açıklama var. Onu dinleteceğim size.
Güncel bilgiler alanında yirmi soru ile hazırlanan deneme sınavını yirmi dakika içerisinde çözmeniz gerekmektedir. Doğru ve yanlış cevaplarınız kaydedilecektir. Bu denemeyi tekrar çözmek istediğinizde bunları görebilecek ve böylelikle yanlışlarınızı düzeltme imkanı bulabileceksiniz. Hazır olduğunuzda başla butonuna tıklayarak denemeye başlayabilirsiniz. Başarılar.
Evet, böyle bir açıklaması vardı.
Çık. Düğme.
Çık dersem soruları çözmeden direkt çıkabilirim.
Başla. Düğme.
Soruları çözmek istiyorsanız da başla deyip sınava başlayabilirsiniz. Biz başla diyelim.
bir. Düğme.
Şimdi burada
E Paris. D B C B A B birinci iki bin yirmi üç UEFA Şampiyonlar Ligi finali aşağıdakilerden hangisinde oynanacaktır? A. Berlin. Düğme. B. Atina. Düğme. C. İstanbul. D. Bakü. Düğme. E. Paris. Düğme. D. Bakü. C. İstanbul. B. Atina. C. İstanbul. Düğme.
mesela C'yi işaretleyelim.
C. İstanbul. Soluk.
Evet, bakın bu doğru cevap verdiğimizi gösteriyor. Yanlış, yanlış bir cevap verseydik farklı bir ses çıkacaktı.
Geri. Düğme. D. Bakü. D. Bakü. C. B. A. B. birinci iki bin on dokuz yirmi. birinci on dokuz on altı.
Evet, burada süreyi görüyorsunuz. Hani kaç, ne kadar dakikam kaldı diye merak edenlere.
sıfır bir eğik çizgi yirmi.
Burada ise e, birinci soruda olduğumuzu söylüyor. Toplamda testte yirmi soru varmış. Onu söylüyor.
Yanlış cevap. Doğru cevap bir.
Evet, burada doğru cevap sayısı yazıyor.
Yanlış cevap.
Yanlış cevap. Şu an burada bir şey yazmamasının sebebi ben herhangi bir yanlış cevap vermediğimden kaynaklanıyor arkadaşlar. E, testin sonunda yine kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı da size söylüyor. Onu da söylemiş olalım.
D. Bakü. Soluk. E. P. Önceki soru. Düğme.
Buradan önceki soruya geçebilirsiniz.
Sonraki soru. Düğme.
Buradan da sonraki soruya geçebilirsiniz. Biz bir tane daha soru çözelim.
Sonraki soru. B. Mehmet Öz. A. Özlem Türeci. Düğme. İkinci Almanya'da yılın kadını seçilen BioNTech aşı üretiminde aktif rol alan bilim kadını aşağıdakilerden hangisidir? A. Özlem Türeci. Düğme. A. Özlem Türeci. Soluk.
Evet.
C. İlkay. D. E. Nazlı Çimen. S. Önceki soru. Düğme.
Bir soru daha.
Sonraki soru. Düğme. Sonraki soru. Üçüncü Ankara Şehir Hastanesi N D E Cumhur A. B. C. Turkovac. Düğme.
Bunu da cevaplayalım.
C. Turkovac. Soluk.
Ve bir tane daha soru
D. C. Turkovac. D. E. B. Önceki soru. Düğme.
cevaplayacağız.
Sonraki soru. Düğme.
Bakın.
Sonraki soru.
Yanlış yapınca aradaki farkı e, göstereceğim şimdi size.
C. Rıza. B. A. Aslı Ç. B. C. R. D. Ferhat. E. Mete Gazoz. Düğme. E. Mete Gazoz. Soluk.
Bu da doğru. Bakın şimdi.
Önceki, sonraki soru. Sonraki soru. C. Almanya Ho. B. Türkiye İngiltere. Düğme. A. Almanya Fransa. Düğme.
Mesela bu soruya yanlış cevap verelim. Ben cevabı biliyorum ama e, yanlış cevap vereceğim bilerek farkı görmeniz için.
A. Almanya Fransa. Soluk.
Evet, gördüğünüz gibi, e, daha doğrusu duyduğunuz gibi e, yanlış cevap verdik.
Düğme.
Bu ses yanlış cevap anlamına geliyor. Pekala, geri diyelim.
G.
Geri deyince beni genel kültür testlerinin olduğu sayfaya attı. Bir daha geri dersem ana sayfaya geleceğim.
Güncel bilgiler.
Ve evet, ana sayfadayız.
Düğme.
Pekala değerli arkadaşlar, benim bugün e, sizlere bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir kayıt olmuştur. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.